Derdim yoktu, dostlarım çoktu. Ne zaman derdim var dedim, yanımda kimse yoktu demek istemiyorsan kendine gerçek dostlar edinmelisin. Ama sakın başın dara düşmeden, yürek yara almadan, gündüz kara olmadan kimseye bu benim dostum deme. Çünkü menfaatleri bitene kadar değil, yürekleri yetene kadar sizi terk etmeyenler gerçek dostlardır. Gerçek dostlar feneri önümüze tutup yolumuzu aydınlatırlar. Gözümüze tutup dünyamızı karartmazlar. Gerçek dostlar kalabalıkların içerisinde değil, en ıssız olduğumuz yerde bizi beklerler. Gerçek dostlar yıkıldığında koltuk değnekleri olanlar değil, yıkılmadan omuz verenlerdir. Sayısı çok azdır fakat tesiri en etkili ilaçtan, en güçlü silahtan daha tesirlidir, daha etkilidir. Gerçek dost adam satmayan, kenara atmayan, kinlik tutmayan, çıkar gütmeyen, hasetlik etmeyen, yalnızlığa itmeyen, kaşları çatmayandır. Gerçek dostu zirveye çıktığınızda değil, düştüğünüz zaman anlarsınız. Çünkü onlar siz çıkarken de inerken de merdivenleri değil, sırtlarını kullanırlar. Gerçek dost hayatın anlamı, insanlığın tanımı, mutluluğun tamamıdır. Dosttan büyük servet, aşktan büyük devlet, hayırlı evlattan daha büyük bir nimet yoktur. Hayatın dengesini kaybedersen neylesin şoför? Hele ben dostunum diyenleri bir de düşünce gör. Dostun yokluğu cehennemdir, varlığı cennet. Ey Rabbim, dostun da merhametlisini nasip et.